Merhaba, ben Doktor Nuri Erel, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. EMOT Plus Hastanesi'nde omurga cerrahisi bölümünde çalışıyorum. Ağırlıklı olarak da omurga ameliyatları yapıyorum. Bugün sizlere adölesan idiyopatik skolyozun cerrahisi hakkında bilgi vereceğim. İlk önce adölesan idiyopatik skolyozun ne olduğunu bahsetmek istiyorum. Adölesan idiyopatik skolyoz ergenlik döneminde, yani on on sekiz yaş arasında omurganın yanlara doğru eğriliği ve kendi içinde dönmesidir. Bunun sebebi bilinmemektedir. Eğer bir hastalığın sebebi bilinmiyorsa bunun tedavisinde sebebe yönelik değil, sonuca yönelik etkenler vardır. Bunu ortadan kaldırmaya çalışırız. Bizim yaptığımız skolyozun hasta üzerindeki etkilerini yok etmektir. Bu da cerrahi yöntemlerle mümkündür. Uzun yıllardır kabul edilen ana kural kırk derecenin üzerindeki skolyozların cerrahi olarak tedavi edilmesidir. Fakat bir takım otörler bunu otuz beş derecelere, otuz derecelere çekerken bir diğer otör grubu da bu açıları daha üst düzeylere çekip oralarda ameliyat kararı verirler. Burada unutulmaması gereken altmış yetmiş derecelere kadar skolyoz estetik bir problemdir. Ama yetmiş derecelerden sonra yaşamı zorlaştıran solunum problemi, iç organ gerilmesi, baskılanması, dolaşım problemi gibi problemlerle seyreden, hayatla kolay kolay bağdaşmayan zorlukların yaratılmasıdır. Cerrahinin ana prensibi omurgayı olması gereken şekle getirmektir. Bu da önden bakıldığında düz, yandan bakıldığında da S şekline getirmektir. Bunu sağlamak için vida, çengel, bant gibi e, tutturucu materyallerle omurgayı iki adet uygun pozisyonda bükülmüş rota tespit ederek omurgayı fizyolojik değerlerine çekmeye çalışmaktır. Bu da cerrahi yöntemle mümkün. Skolyoz cerrahisi, cerrahi ekibin deneyimine, donanıma Skolyozun e, şiddetine, eğriliğin miktarına ve kullanılan tekniğe bağlı olarak üç dört saatle sekiz on saat arası sürebilir. Hatta bazı vakalarda birkaç seans yapmak gerekebilir. Skolyoz cerrahisinin başlıca riskleri damar, sinir yaralanması, enfeksiyon ve enstrüman yetersizliğidir. Özellikle sinir yaralanmasından korunmak için nöromonitörizasyon denilen bir sistem kullanılır. Nöromonitörler bizim ameliyat sırasında sinire hasar verme durumunda bizi uyarır. Bu uyarıyı alan cerrah işlemini sonlandırır, başka bir yöntemle devam etmeye çalışır. Enfeksiyondan korunmak için steriliteye dikkat edilir. Enstrüman yetersizliği ise kaynamanın olmadığı durumlarda enstrümanın belirli bir süre sonra bu sistemi kaldıramamasıdır. Bunun için de teknoloji geliştikçe çok daha güzel, sağlam sistemler oluşturulmaktadır. Skolyoz cerrahisinde hastanın hastanede kalma süresi yaklaşık beş altı gündür. Ameliyat sonrası iki gün kadar yatak istirahati verilir. İkinci günden sonra ayağa kaldırılır ve yavaşça normal yaşantısına dönmesi sağlanır. Bundan sonraki yaşamında korse gibi yardımcı desteklere ihtiyacı yoktur. Normal bir şekilde yaşantısını sürdürür. Yaklaşık altı ay sonra tamamen ameliyatın etkilerinden kurtulmuştur. Ameliyatın ağırlığına bağlı olarak bazen bazı hastalarda ağır spor yapması yasaklanabilir. Skolyoz cerrahisinde son yıllarda yeni yöntemler geliştirilmektedir. Bunların en başlıcası hareketli ameliyat dediğimiz bant tekniğidir. Bunun amacı omurganın hareketliliğini kaybetmeden düzeltmektir. Bu iki durumda bayağı faydalıdır. Bunlardan bir tanesi lomber eğriliklerde, yani bel bölgesi eğriliklerinde hastanın hareketliliğini kaybetmeden skolyozu iyileştirmek. Bir diğeri de küçük yaşlarda ortaya çıkan skolyozlarda büyüme potansiyelini kaybetmeden hastayı tedavi etmektir. Ama bu yöntemler tamamen başlangıç aşamasındadır. Uzun takip sonuçları halen elimizde yoktur.